Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size X P koridorunda Benedetta oynayacağım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Tüm sırlar
Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız çok mutlu olurum.
sakin ol.
Hemen şöyle takımları göstereceğim.
Kalbinin en karanlık köşelerini çoktan gördüm.
Takımlar bu şekilde. Yani dengeli gibi gözüküyor, bakalım. Yani bence ben Red'i Red'den başlamasını tercih ederdim ormanımızın ama
Gölgeyle ışık arasında adımlarım ölümcül bir
başlamadı. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen buradan alıp ş- gideceğim.
Hızla ölümün ta kendisi.
Hmm. Buradan çıkmış. Yapacak bir şey yok. Şöyle biraz bir bekleyelim. Suyu bu tarafta.
Aynada saklanan tek şey yalansız bir hakikat.
Güzel. Bravo. Yani takip ettik suyunun burada olduğunu. Al kankam al.
Kılıcıma düşman.
Suyunun burada olduğunu takip ettik, girdik. Yani bana kalsa bana gelmesi yerine ben A D C'ye gitmesini tercih ederdim. Yine A D C'de evet, A D C zararlı çıktı buradan.
Işıkla buluşan her karanlık düşünce birer kabusa dönüşür.
Kötü oldu. A D C'yi oynamasını tercih ederdim benden ziyade. Şuraya bir büyü botunu alalım. Hmm.
Gerçek kadar kes.
Tamam. Mavisine gitti. Proves burada. Ama kaplumbağa. Kaplumbağa. Arkadaşlar kaplumbağa.
Dansa var mı?
Evet. Burayı görmeniz lazım. Suyu. Hadi. Hadi.
Delip geç.
Ama hadi suyu. Hadi suyu. Suyu senin burada olman lazım. Kral benim değil ya. Senin kaplumbağanı biz koruyoruz üç kişi.
Ayna kararlılığımı yansıtıyor.
Sen neredesin? Tam kimiyi aldın. Kötü bir şey değil kimiye düşmesi ama ya sırasıyla her şeyin bir sırası var.
Gerçekte kim olduğunu göster.
Kimi ikinci planda şu an. İlk planımız kaplumbağa olması lazımdı. Yanlış tercih.
Gölgenin dokunuşu bir ölümü derman.
Biraz rotasyonunu beğenmedim ben arkadaşın açıkçası. Karakteri oynuyor mu? Karakteri oynuyor. Lafım yok. Ama rotasyonunu beğenmedim.
İçindeki karanlıkla yüzleşmeye cesaretin var mı?
Daha iyi olabilir. Yani. Zaten Claude erken oyunda çok işlevsel olmayan bir A D C.
Dansa var mısın? Ayna vakti.
Kanka ben oradan oraya oradan oraya geçerim. Sıkıntı yok da.
Ayna vakti. Gerçek kadar keskin.
Şöyle bekleyelim birazcık. Rakibi nerede? O yukarıda çoğu.
Gölgeler artık bana biat ediyor.
Tamam. Böyle hafif hafif tutacağız bunu ya. Yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok şu an için. Hafif hafif dürteceğiz.
Gölgeyle ışık arasında adımlarım ölümcül bir dans. Ölüm kadar hızlı. Şimdi onlar
Aa, sıçrasını attı. Son saniye sıçrasını attı ya. Tüh. Ölürdü aslında da.
kendi içindeki karanlıkla yüzleşmeye cesaretin var mı?
Geçenlerde bunu e, biraz tanki oynadım. Tank off tank oynadım Benedetta'yı. Bu sefer hasarını bir çekeyim dedim. Hasarı da muazzam. Bakalım nasıl devam edebilecek miyiz? Böyle ilerleyebilecek mi video? Şu an için ben iyi olduğumu düşünüyorum.
Sakin ol.
Farmımda ikinci sıradayım zaten.
Kalbinin en karanlık köşelerini çoktan gördüm.
Daha iyi oynanabilir mi Benedetta? Oynanabilir. Çok pratik isteyen bir kahraman. Yani O T P bir Benedetta'ya göre benim oynamam farklı olur tabii ki. Ultim geliyor.
Gölgenin dokunuşu bir ölüm fermanıdır.
Kanka önümden aldın adamı. Ah be. Tamam, sıkıntı yok. Ultisini tek bana attı. Taşım olsa şurada güzel olur da. Tamam. Geliyorum. Hmm. Oynuyoruz da taşım olsa. Ah, şu taşım olsa geliyor.
Işıkla buluşan her karanlık birer kabusa dönüşür.
Öldü o. Güzel.
Delip geç.
Güzel. Bravo. Bravo.
Ruhun ait olduğu yere geri dön.
Çok güzel oynadık be. Çok güzel oynadık. Farmımızı kaçırmayalım. Çok güzel oynadık buraya.
Aynada saklanan tek şey yalansız bir hakikat.
Kulemi mi açsam, bunu mu alsam? Bunu alacağım önce. Hızlı kesiyorum zaten.
Yapamıyorum.
Kaplı lordumuzu da ama kaplumbağamızı da aldık.
Gölgeler artık bana biat ediyor.
Gök kıranı da bitirdik. Buraya bir tane hızlısından ee, bir saniye hemen söyleyeceğim.
Hareketini
Umutsuzluk alacağım. Mı Atlantis mi alsam? Şöyle bir rakibe bir daha bir bakayım. Umutsuzluğu alayım.
Gölgeyle ışık arasında adımlarım ölümcül bir dans.
Hasarım iyice uçsun. Geliyorum ben de. Vali onu alır. Alamazsa ben alırım. Kankam buradayız.
Gölgeler artık bana biat.
Buradayız. Sıkıştırın. Minyonu it.
Ölüm
Bravo, bravo, bravo takım.
Olmak beklemişim
Ama midi verdik. Midi vermek olsun olsun.
Ayna kararlılığımı yansıtır.
Yani A D C öne geçsin diye uğraştık. A D C'nin durumu iyi gibi. Fena değil. Gusion benim lane'ime dönmüş.
Kendi içindeki karanlıkla yüzleşmeye cesaretin var mı?
Geliyorum. Büyük ihtimalle şuradaki ormanı alıyor. Evet, suyu yetişemem. Yani pusus pus. Aha.
Gölgenin dokunuşu.
Kankam. Bravo bravo bravo. Tamam. Geliyorum.
Savaş büyüsü hazır. Yap hamleni.
Oynarız oynarız. Yok musunuz?
Işıkla buluşan her karanlık düşünce birer kabusa dönüşür.
Kimse yok mu? Oynarız aslında. Kim yok? Ah misilleme ah. Ah.
Ayna.
Kötü yakalandım ya. Ne orada misillemeden dolayı birazcık hasarım eksik kaldı. Güzel Franco. Evet ama artık adamı bir görün. Bravo. Bravo bravo, hiç sıkıntı yok ya. Orada eksiktik sanki. Bir kişi eksikti. Kim olduğunu görmedim. Dikkat edemedim çok ama. Eksik olmasak birazcık daha rahat oynardık. O kulemi vermeseydiniz ya.
Her parçalanışta kılıcım daha da güçleniyor.
Kuleyi vermeseniz ben de şu yukarıya yetişmeye çalışıyorum.
Bir kule yıktı. Ulti hazır değil. Ayna vakti.
Lord'u aslında Lord'u alırız ya. Lord'u oynasak mı?
Gölge, kılıcıma güç kat. Ayna vakti. Ölüm kadar hızlı.
Ee, bravo. Bravo. Bir tık kötü oynadım orayı, fark ettim. Ama e, takımım destekledi sağ olsun. Ellerine kollarına Lord'a. Lord'a. Arkadaşlar Lord'a girsek ya. Lord'a Lord'a. Lord'a gelin. Şu Lord'a bir başlasak. Evet. Ama ben çıkacağım. Siz alırsınız. Zaten e, Gusion buraya yetişemez diye tahmin ediyorum. Yani ölü. Ben bir base atayım artık, şımarmayalım. Ee, ama Lord aldık.
Gözlerim.
T F'ye gerek yok. T F'ye gerek yok. Güzel güzel. Bravo bravo. Eksiksiniz ama şu an. Eksiksiniz kanka ya. Gerek yoktu. Powers zaten ee, yani karşımda çok bir şey yapamadı. Daha aktif oynadım ben oyunu.
Ayna vakti.
Şöyle burayı iteceğim. Şu an rakibi görmüyorum ama problem teşkil etmez. Tamam. Mavisi duruyor mu? Durmuyor.
Olduğunu
Midi açarız. Güzel. Yukarıya aldılar. Geliyorum. Arkadan geliyorum. Geliyorum.
Takımın bir kule yıktı. Şimdi onlar Kana doymuyor.
Aldık bunu. Bravo. Bravo. Güzel. Güzel. Şöyle buraya hemen bir tane zırh delmemizi alalım. Bir tane daha kule açarsak Word.
Yapamıyor.
Açtın kankam. Sen zaten hızlısın. Çıkarsın. Ben de hızlıyım. Gerçi ikimiz de hızlıyız şu an için. Yani sürekli rotasyonu terse çeviriyorum. Ee, kule açmak için.
Işıkla buluşan her karanlık düşünce birer kabusa dönüşecek.
Hemen bu kuleyi de açabilirsem geldiklerini gördüm. İkinci skillimle her türlü kaçarım zaten. Tamam. Yani böyle oynayacaksın bu kahramanı ya.
Gerçekte kim olduğunu gör. Ölüm kadar hızlı.
Bravo, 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 bravo. Çok güzeldi be.
Haddini
Hemen ben yukarı, yukarı rotasyonu çevireceğim. Yeter. ikide iki atmışız zaten. Gayet güzel.
Gölgeler artık bana biat ediyor.
Rotasyonu buraya çevirelim. Hem farm atmış oluyoruz hem koridor itmiş oluyoruz seri seri.
Ayna vakti.
Suyu ölmez umarım orada diye. Tamam, midi açarsınız.
Kendi içindeki karanlıkla yüzleşmeye cesaretin var mı?
Geliyorum. Midi bıraktım. Burayı açabilirsem. Ah, Carmilla çok kalabalıklar. Gelir mi? Gelmez. Gelse de keserim diye tahmin ediyorum. Ama orada güzel, güzel, güzel. Kanka yakınım. Ah be ya. Çok kötü oynadım ya. Kiminin o ikinci skill'i bozdu ya. Pardon, birinci skill'i yenilenen. Çok kötü oynadım. Kabul ediyorum. Buraya bir Midas alayım. Biraz hasarım şey olsun. Çok kötü oynadım. Taşı kullanmayayım dedim. Keserim dedim de. Ee, kötü oynadım birazcık ya. <laughs> Benedetta seven arkadaşlar kusura bakmasınlar. <laughs> Yani bir arada oluyor böyle tabii ki. Sürekli olmaz ama.
Gölge birliği için dinlenmek ihanet.
Ya suyu kankam gerek var mı ya? iki oldu. Gayet güzel oynuyorsun. Bakayım altı üç altı normal olur. Güzel bir skor. Ama yani en önemli yerlerde ölüyorsun.
Aynaya saklanan tek
Tamam ben de orada öldüm. Ama yani Lord aldık. Lord'un işine yaradı. O Cecilion'u orada alırsınız. Ben de burayı ittiriyorum. Aa, burada kimse yok.
Ayna vakti.
Güzel.
Gölgenin dokunuşu bir ölüm fermanıdır.
Burayı açarım diye tahmin ediyorum.
Ölüm kadar hızlı.
Yani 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 kötünün iyisi diyelim. Kuleyi açabilseydim iyiydi de. Çok güzel oynadım maç boyunca. Şu an biraz bocaladım. Kabul ediyorum. Ee, yalan yok. Ah be, o canla da kaçmasaydı ya. O canla da kaçmasaydı iyiydi de. Kanakan skillim demin e, duvardan yani mesafe mi almadı ben anlamadım. Duvardan geçmedi. Normalde oradan kaçarım diye tahmin ediyordum da.
Her parçalanışta kılıcım daha da.
Kanakan skillimi duvara doğru attım. Duvarın içinden geçmedi. Yani biraz değişik bir şey oldu orada. Orada tam kestiremedim. Bir şey diyemiyorum. Ama toplu oynarsak bu maçı alırız deminki gibi. Deminden beri toplu oynuyoruz. Kanka bunu aldım. Hakkını helal et. Birazcık daha dikkatli oynayacağım bu dakikadan sonra. Öyle her yere girmeyeceğim. Toplu oynarsak yani kiminin bir şey yapabileceğini ben düşünmüyorum.
Sakin. Kalbinin en karanlık köşelerini çoktan gördüm.
Kanka erken ya. Çıktım ben. Çıktım. Oynamayın. Görüş yok. Kanka kimi sıkıntı ya. Oynama oynama. Ölmüştür o. Tamam devam etme. Devam etme.
Ölüm kadar hızlı.
Eh işte. Eh. Yine kötünün iyisi diyelim. Yine oynadım bu sefer. Bu sefer de çok güzel oynadığımı düşünüyorum. Tam deminkinin aksine iyi oynadığımı düşünüyorum.
Gölgenin dokunuşu bir ölüm.
Mavisi çıkacak. Hemen bir mavisini çalacağım. Tabii ki. Ee, kanka gel sen al. Gel. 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 Ölme. Ölme. Ne gerek var kankam ya.
Tamam.
Şu kimi tek belamız kimi? Gerek yoktu. Onun ikinci skill'i pasif görevi görüyor. O yüzden sıkıntı oluyor.
Dansa var mısın?
İkinci görevi pasif görevi görüyor. İkinci görevi pasif görevi görüyor. Sıkıntı oluyor. Ama sen de oraya girme ya. Girme işte. Lord'u verdik. Lord'u verdik şu an ya. Kankalarım yapmayın. Gözünüzü seveyim ya. Tamam ben ayrı kittiririm. Sıkıntı yok da. Şu an ben dikkat dağıtacağım.
Aynada saklanan tek şey yalan söylemek değil.
Güzel.
Delip geç.
Yani aşağıdan bir kule açtım. Bir şekilde.
Gölge, kılıcıma güç kat. Yapam.
Şu kimiye... Ya. Of. Of. Aha aha aha. Yaptın yaptın şovunu. Onu da aldınız, tamam. Olur. Olur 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 olur. Olur. Sıkıntı yok. Şu kimiyi nasıl çözeceğiz onu anlamadım ya. Evet ben kimiye fokus atayım diyorum. Kimiye ben fokus atınca diğer taraf patlıyor. Atarım kimiye fokus. Ondan yana bir sıkıntı yok da. Ondan yana bir sıkıntı yok da. İşte adam kesiyor. Sürekli birini çıkartıyor.
Kuleniz saldırı altında.
Hop.
Gölge birliği için dinlenmek ihanettir.
Lord da bir dünya minyon çıktı bu Lord'la birlikte ya.
Kuleniz yıkıldı.
Ben şöyle ayrı kittirmeye devam edeceğim. Başka çare yok.
Dansa var mısın? Kuleniz yıkıldı.
Geliyorlar. Kaçalım hemen.
Şimdi onlar düşünsün.
Geliyorlar abi, geliyorlar. Kaç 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 kaç.
Sakin ol. Kalbinin en karanlık köşelerini çoktan gördüm. Ölüm kadar hızlı. Ayna bak. Katledildin. Ayna kırıldı.
Bu sefer de ben sattım. Abi ölmüyor kimi. Öl kimiye yaklaşamıyorum ya. Kimiye yaklaşamıyorum.
Orada bir çalıya geliyorlardı. Bir anda e, R yaptı hepsi birden. Bizim adamları gördüler büyük ihtimalle. Adamları üstlerine gitmeseler alırdık. Kimi de bir de ölümsüzlük var. O sıkıntı. Aslında ben de o alsam iyi olur gibi ya.
Her parçalanışta kılıcım daha da güçleniyor. Ayna vakti.
Kankam çık.
Delip geç.
Bravo, bravo, bravo. Bravo. Şimdi Lord'u alırız. Lord'u alırız. Güzel oynadık. Çok güzel oynadık. Lord oynamamız lazım. Gusion burada. Ben şurayı bir iteyim. Ama Lord'a başlasak iyi olur aslında. Sizin başlamanız lazım. Ben buradan iteyim.
Işıkla buluşan her karanlık düşünce birer kabusa dönüşecek.
Adamlar bana gelsin. Siz oradan Lord'a oynayın.
Ayna vakti.
Oynayın Lord'a. Evet.
Gölgeler artık bana biat ediyor.
Ne durumda? Tamam. Güzel. Güzel, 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 güzel. Güzel. Şu botu sat. Sat botu. Ver ölümsüzlüğü. Ben bir şekilde hızlı giderim. Şu kaymam sayesinde.
Gölgeyle ışık arasında adımlarım ölüm.
Kanka alsana bunu. Al, niye kalsın? Al al sen al A D C. A D C sen alsaydın keşke kanka ya. Senin hasarına yardımcı olurdu.
Hızla ölümün ta kendisi. Ölüm sana
Ölümsüzlüğüm var, ölümsüzlüğüm var. Sıkıntı yok. Aldınız. Bravo, bravo. O da öldü. Öldü o. Oyun biter. Kimi tutamaz orayı. Kimi orayı tutma şansı yok. Güzel. Bravo Franco. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hatalarım oldu. Hatalarımla affedin beni. <laughs> Her zaman oynamıyorum tabii ki. O yüzden arada kaçıyor skill'ler. Şöyle hemen skor tablosunu göstereyim size. Yani gayet iyi. Yani M V P'yi çok küçük bir şeyle kaçırdım. Orada son dakika ölmeseydim M V P bendeydi. Başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.